Yemyeşil bir vadide, hayalleri gökyüzüne uzanan minik bir köy varmış. Bu köyde herkesin çok sevdiği, küçük ama yürekli bir çocuk yaşarmış. Bu çocuğun adı Ayça'ymış. Ayça'nın en büyük hayali gizemli Işık Dağı'na tırmanmakmış. Bu dağ köyün ötesinde uzanır ve tepesi bulutların arasında kaybolurmuş. Söylenenlere göre dağın zirvesinde gizemli bir ışık varmış ve bu ışığa dokunan herkesin dilekleri gerçek olurmuş. Köydeki herkes Ayça'ya, "O dağa ulaşmak imkansızdır, kimse oraya çıkamaz," diyormuş. Ama Ayça'nın kalbinde her zaman bir umut varmış. "Ben bu ışığı göreceğim," diyerek her sabah uyanır ve uzaklardaki dağa bakarak hayaller kurarmış. Bir gün sonunda hazırlıklarını yapmış ve yola koyulmuş. Yolculuk zorluymuş. Ayça dik yamaçlardan tırmanmış, soğuk rüzgarlara göğüs germiş ve bir gün bir uçurumun kıyısına gelmiş. Yorulmuş ama içinde hala kocaman bir umut varmış. O sırada yanına bir kelebek gelmiş. Bu kelebek parıldayan kanatlarıyla ona bakıp gülümsemiş ve demiş ki, "Eğer umudunu kaybetmezsen zorlukları aşarsın." Ayça, kelebeğin bu cesaret verici sözleriyle kendine daha çok güvenmiş. Ayça daha yukarılara tırmanırken bu kez yorgunluktan neredeyse gözleri kapanmış. Tam pes etmek üzereyken bulutların arasından bir kuş belirip ona doğru süzülmüş. Kuş ona, "Küçük kahraman, umut ettiğin sürece dağın zirvesine ulaşacaksın. Korkma, devam et," demiş. Bu sözlerle Ayça güç toplayarak yoluna devam etmiş ve sonunda gizemli Işık Dağı'nın zirvesine varmış. Orada tam karşısında ışıl ışıl parlayan bir yıldız gibi duran gizemli ışıkı görmüş. Ayça ellerini uzatmış, gözlerini kapamış ve içindeki tüm dilekleri sıralamış. O andan itibaren Ayça'nın kalbindeki umudun gücü ona tüm köyde ilham vermiş. Köydeki herkes artık Ayça'nın cesaretini, umudunu örnek alarak hayallerinin peşinden gitmeye başlamış. Böylece köyde herkes hayalleriyle yaşar olmuş ve dağın tepesindeki gizemli ışık Ayça ile birlikte tüm köye umut saçmaya devam etmiş. Ve masal bu ya, Ayça'nın kalbindeki umutla aydınlanan köy yüzyıllar boyunca ışıl ışıl parlamış.